Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şanslı, şanssız Brawl Stars oyuncularına bakacağız. Team Brawl Stars. Like'ımızı da atalım. Başlıyoruz. Just do it. Come on. Come on.
So many specimens.
Türkler de çıkıyor arkadaşlar. Yani tek İngilizler değil. Bunu bir iki videosunda yayınlamıştı. Ha arkadaşlar, size bir, ne bir haber vereceğim. Pam çıktı bana. Kar, bana sekiz yazdı. Yemin ediyorum. Bu ikinci sekiz yazısı. Videoyu durduralım. Kardeşime de yedi yazdı ve şey çıkarttım. Gale'la ee, neydi lan? Şu asalı olan karakterin adını unuttum. Eee, unuttum neyse. Edgar değildi. Neydi lan karakterin adını unuttum. Byron ha. Byron çıkarttım. Kendime de Shelly'nin iki aksesuarını çıkarttım. Artık Power Play oynuyor.
Come on, kill me, I'm here. Okay. No, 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 no. You suck. Surprise. No way.
Aa, yeni videosu varmış. Tamam, bunu açıyoruz. Yeni video çekmiş. Benim haberim yok. Bildirimler kapalıydı. Come on. Do it. Evet, come on. Bak bu çıktı. Byron. Aa, sonsuz iyileşme bug'ı. Ben bunun kardeşimle yapsam mı lan? Pam'i alayım. Ya aga be.
No, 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 no.
Ama bir insan küfür eder buna da. Oynamıyor adam. Pes etmiş.
Where will I put my friend?
Yine reklam.
Ve dondu. Çok doğal bir şey arkadaş bunlar. Burada ben Rico almıştım. beş tane Max öldürmüştüm. beş kişi mal gibi Max almış. Rico ile duvarlardan sektirerek onları öldürüyor. Bildiğin dalga geçiyorum. Alperonos Dominos. What the fuck? Bir beyninizi kullanın. Ne yaptın lan? <laughs> Oğlum bu nasıl oluyor lan?
What is that?
Bunun bu mantık dışı.
What is that? Oh my God! Come on, I'm here.
Lazali var. Tomar var. Türkler var yani şu an. Sahte Lazali ve sahte Tomar yedi neydi bilmiyorum. Soktuğumun kişisi ölür.
Bye.
<laughs>
Have a great time.
Hesaplaşma Türk. Okay, let's go. Pew. Orada kaç kutu var? Aa bak gölgeler kalıyor. Heh. Arkadaşlarınıza illüzyon. Mük. Bugün arkadaşlar normal bir maç bir dakika sürüyor değil mi?
Get out of here, man.
Ben tam on altı saniyelik bir maç yaşadım. Ne olduğun hakkında sıfır fikrim var benim.
Bye.
Bom bom. Ay bu artık iğrençti. İşte bundan korkuyordum ve yaşadım da. İnce bir karakter yani Edgar. Onu almıştım. Araya sıkıştım. Çıkamıyorum. Daryl, Frank. Onlar en azından kurtuluyor. O kadar.
Thank you very much. Hey, what happened?
Bunu ben çok yapıyorum. Bazı şu suyun zıplama harita, sulu harita var ya, bir üstten zıplıyor zıplıyoruz, bir yerde bug vardı, arkaya atıyordu size. Ben orada onu yapıyordum Edgar'la, ultim dolana kadar bekliyordum. Sorun.
No, God! No, God, please, no!
Yanlış kale. For you. Whee! Arkadaşlar size bir şey demem lazım. Kardeşim şanslar, ben emektar. iki bin kupada Gale çıkması normal bir şey değil. Ben insana küfür ettiğine yemin edebilirim. Later. Artık adam pes etti. Bıraktı. Bıraktı artık. Ha arkadaşlar bir şey söylemem gerekiyor. Sanırım Colt Colt ya da Mort ha Mortis Colt'u öldürünce yarasa çıkartıyor ya da Mortis birini artık öldürünce öyle bir şeyler oluyor. Bilmiyorum, pek bir fikrim yok.
Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid.
Dön dön dön.
You and jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through.
Serseri Mortis. Arkadaşlar son şansınıza onu söyleyeyim. Mortis'in değil ama. Ee, yılbaşı kostümlerini. Onları almayı unutmayın. Ben şeyi aldım mesela. Neydi adını unuttum lan. Mike, Mike. Egemen. Egemen. Arkadaşlar Pem'iniz varsa şu taktiği yapın. Taktik videosu oldu amına koyayım bu. Şeye gidin. Ee, alana ikide bir girin çıkın ama ultinizi kastıktan sonra. Sonra ultinizi koyun. Cam basın. Ardından yeniden alana girin. Sonra yeniden cam basın. Çok eğleniyorum. Hızlıca, hızlı oluyor.
Everything will change, you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die.
Oğlum bu kalite ne kadar düştü lan? dört yüz tamam, bence iyi.
Come and fly, come and fly, come and fly away with me.
Harekete gel, harekete. Vuhu. Ölsene lan Spike. Aa! Aga be.
Something's gonna bring the change. Some days we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away.
Hello. Edgar hala çok popüler arkadaşlar. Mesela soygun oynuyoruz. Soygun. Kasa kırmacı oynuyoruz. Abi mal gibi şey ya. Takımda iki Edgar var. Lan gidin Edgar alacağınıza Emz alın. sekiz bit alın. Ve sorun şurada. Hepsi de iki üçüncü seviye. Ben o kadar uğraşmışım. Şey, Shelly ile giriyorum. Adamlar iki üçüncü seviye. Geri zekalılar. Bari seviyenizi yükseltin öyle gelin. Yüksek vurun. Ben yakından üç bin dört bin vuruyorum. Adamlar bir iki vuruyor. Ne anladım? O takımı bir daha görürsem döverim. Evini bulurum. Berkay.
YouTube'daki en iyi kanal Berkay Akçay.
Oğlum ilk kez kendimden doğru bir şey duymam. <laughs> Batuhan. N G. Yani anan kim? Geri zekalı. Ya da baba bana para ver. O Crow. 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 Bu video kaç dakika? on. Das. Do it. Come on.
Help me. Nigga. Bak böyle yanınıza samimi insanlar gelince mutlu olursunuz. Bizim yanımıza gelenler aksesuarı alıp bizi öldürür. Sorunlu, yemin ediyorum millet sorunlu. Ha ben Brawl Pass'i yine bitirdim. Bu da size kapak olsun YouTuber'lar. Para neymiş? Oğlum böyle fes fes. You. Ultisi olacağı zaman ne olacağını bir düşün. İşte şimdi. Nice. <laughs> I kill you. Busted. <laughs> Me. Nigga. Pika pika Pikachu. Fuck you. Adam üşenmemiş, gitmiş Crow yapmış. Sen nereden gördün onu? Nasıl başardın lan? İmkansız abi. Onu biz yapmaya çalışsak ne olur? Niye olmaz? Crow dışında her şeye benzer kardeşim. O yüzden biz Türkler o kadar uğraşmıyoruz. Lazeli olsak uğraşırız. Open. <laughs> E sen şimdi buna gülme. Sonsuz can. Bug bulmuş adam bak. My God. Aa, ben küfür etmek istemiyorum. Videoda olmasam bir reklam çıkar. Videodayım diye yüz reklam çıkıyor. Yüklemeyeceğim bu oyunu. Zaten sevmiyorum. Kardeşim yüklemişti. Onunla bir test edeyim demiştim de. Mala benziyor oyun. Thank you. Okay, let's go. Mike'a böyle oynayanlar var. Bir de ben varım. <laughs> Ya adam atsın ama haksızlık yaptın. O kadar gitti getirdi. A Türkmüş bir de. The Batman. Headshot.
Nice. Colette'nin ultisi çok sorunlu. Gidip geliyor. Ya her türlü ölecekmiş aslında. Işınlanmasa da ışınlansa. <laughs> Aa, Sprout'un emojisi hareket ediyor muydu? Fuck boy. Ya yapma yapma yapma. Beynini kullan bak. O bir search. Ve senin aksesuarın varsa onun da vardır. What the Yani. Ha. Ee... Ah. İçim acıdı. T N T mi? What the fuck? The fuck is that? F B I'na. Ah. Tek bu şerefsizler bana gelmiyor. Şu an çok mutluyum var ya. Tek bana geliyor diye küfür ediyordum. Boom headshot. Boom headshot. Sorry. on yedi yük versus bir, bir seviye bir yüklü kol. Kol diyorum, beynim eridi şu an. Bütün YouTuber'lara olan şey. Bir video çekiyorken konuşmayı unutur. Ah. O zaman hayattaki şansına sokan. İki atıcı yan yana gelmemeli. Ya öldün ki yani. Zıbılı ben de büyüsünü yaptı orada. Adamın canı hiç inmedi ha, fark ettiniz mi? Hile. Anası satayım hile. Arkadaşlar ban geliyor.
O mod geldiği zaman bende olan şeyi size söyleyeyim mi? Saniye saniye canım gidiyor. Bir adamın bana vurmasına gerek yok. Gidiyor yani. kırk bir canım var. Adam kırk vursa ölmeyeceksin. Çünkü bir canın kalacak. O da büyük bir başarı. Yeter lan, adamı bırakın bir. Oh my god. Bu nasıl bir oyun lan? Şişko. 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 Ölürsün tabi mal. Bu videoda çok fazla reklam çıktı. Küfür etmek iste- isteyeniniz varsa bana etmeyin. YouTube'a edin. Colt versus Edgar. Gareth. <laughs> Bugün hiç üşenmezsem iki video çekeceğim. Çok tuhaf bir kelime kurduğuma yemin edebiliyorum. Sen onlara da yol açtın. Bir insan Pro'yu nasıl yazdığını biliyor musunuz mu arkadaşlar? P, U, bak U, R değil, U, R, O. iki O ama. Lan o nasıl bir pro yazısı? Senin klavyene sokan. İlk işim sana bir bilgisayarla klavye almak olacak. Yazmayı öğrenir. Birinci sınıftaki çocuklar bile öyle yazmıyorlar. Tamam, video burada bitsin artık. Canım sıkıldı. Video burada bitmiştir. Bıbı.